Şöyle şurayı çekeceğiz.
Şöyle bir müsaade edin vekilimize bir müsaade edin arkadaşlar.
Evet, burası neresi? Cengiz Sokak Caddesi. Hepsi 40 numara. İşte görüyorsunuz. Bu gördüklerinizin hepsi bu insanların oyunu, iradesini gasp etmeye gelmişler. Dürüstlükten, haktan bahsedenler işte böyle hırsızlık yapmaya gelmişler. Bu halkın iradesini gasp etmeye gelmişler. Hepsi adil mahkemelerde hesap verecektir.
Evet, hepsi mahkemelerde hesap verecek. Hepsine soruşturma açılacak.
Gelip hırsızlık yapıyorlar. Hepsi de yüzünü gözüyor. Bak görüyor musunuz? Başlarına eğiyorlar. Haram zıkkım olsun bu halkın iradesi sizlere. Hepiniz yüzünüzü gösterseniz de. Adil bir şey yapıyorsunuz ya. Ülkeyi de aynen böyle çeteyle, hırsızlıkla, çalmayla, çırpmayla yönetiyorlar. Senin iraden bozuk. Yüzünü göstersen kimin iradesine bozuk? Evet sevgili Siirt halkı, bu gördüklerinizin hepsine dava açılacak. Hepsine. Şöyle, bunlar şu anda Siirt'in iradesini gasp etmeye gelmişler. Evet, şimdi de kaçıyorlar bir gördüğü üzerine. Adana plakalı bu araç. Bunları da polis koruyor tabii aynı zamanda. İşte böyle plakalarını da çekiyoruz. Yarın onlar da hangi araçlarla geldi, hangi firmalar getirmiş, hangi tarihte getirmiş hepsi belli olsun diye. İşte Siirt Emniyeti AKP seçmen bahçesi olmuş. Siirt Emniyet şöyle görüldüğü üzere aynı otobüs terminali gibi Erzincan'dan bilmem nereden Türkiye'nin her yerinden insanları taşımışlar Siirt halkının iradesini gasp etmeye. İşte böyle bizi görünceler de yüzlerini saklayıp arkaya dönüp gidiyorlar.
Sökmene gerek yok, gördük zaten.
Şunu fark ettik, sabahın erken saatlerinde gelenlerin hepsinin sandığı doludur. Akşam saatlerinde tekrar o sandıklara gideceğiz. Nasıl blok bir şekilde oy çıktığını hepimiz göreceğiz. Hiçbirinin bir görevlendirmesi yok. Hiçbirinin bir işi yok burada. Hepsi eşofmanlarıyla otobüslerde dün akşam yola çıkarılmışlar. Sabahleyin indirilmiş. Oyları kullanıp tekrar yola çıkıyorlar. Daha az önce yola çıkan otobüste çektiğimiz gibi.